Abi nasıl bir hava, Allah. Yapma be. Her yerine mi geldim be? Durum bu şekilde görüyorsunuz. Her yerimiz ıslanıyor. Bu benim uyku tulumum ha. Bu benim uyku tulumum. Bak. Şuna bir bak ya. Komple ıslak. Salih abim badem verdi bize vallahi. Yavuç. Hatta bir tane bir kıralım yiyelim. Dur bakalım şuraya bu çadırımızı kuracak yer bulalım ya. Allah Allah, tahıl ambarlarında ilk defa görüyorum. Vallahi duş, banyo her şey var, elektrik. Bütün imkanları var ya. Bakkaldan çöp şiş aldıydım. Şu plastik şey tahtadan. Bundan önce iki bölüm daha vardı. Bir güzel köylü İsmail abimizin yaşlı bayağı böyle evinde falan misafir olmuştuk. Ve Gökçeören'in içinden Bezirgan'a doğru yürüyerek dağlardan inmiştik. Ama maalesef tabii ki S D kartımda problem olduğundan e, video kayıtlarını kaybettim. E, bu bölümümüz direkt buradan başlayacak ama Gökçeören'den Bezirgan'a dağlardan yürüyerek indim tabii ki. Çok güzel insanlarla tanıştım. İki bölüm vardı ama maalesef problemden dolayı kayıtları kaybettik. Keyifli seyirler. Şimdi gidiyordum Bezirgan'ın içinde bakkala geldim de. Dedim bir tavuk alayım bari.
Hı, nerede görekler Allah kalmamıştır o.
Vallahi bir, bir şey alacaktım. Ya orada ateş yakılırsa tavuk yaparım ya. Abla şişin yok değil mi şiş? Şiş var ya.
Uzun şeylerden tahta şişlerden.
He. Uzundan, tahtadan fark et, bir tane olsa yeter.
Bir yerde gördüğüm gibi geliyor, mayana çıkaramadım da.
Allah Allah. Ne abla? Bu, bu çok gelir ya.
Bir tek misin?
Evet evet abla. Bir tekimde. Şimdi o bahsedilen tahıl ambarlarının oraya geldim. Tahıl ambarının çeşmesi bu. Aynı bakkaldan alışveriş yaptım. Köfte aldım, ekmek aldım da soğan aldım. Meyve suyu aldım. yüz elli T L tuttu on adet köfte. Bilmiyorum yani ne diyeyim. İyi herhalde. Güzel ya, Bezirgan'daki marketlere uygun yani, pek pahalı değil. Şuraya mı kursam ya? Buraya kursam nasıl olur? Yağmur da gelecek biliyor musun? Yağmurdan da korunuruz. Nasıl dar mı biraz? Dar herhalde ya. Ne yapsak ki ya? Selamünaleyküm. Kimse var mı? Dur bakalım şuraya bu çadırımızı kuracak yer bulalım ya. Allah Allah, tahıl ambarlarında ilk defa görüyorum ben. Yani bu kadar yan yana.
Ne yaptım? Şimdi öyle güzel bir yere geldim ki o tahıl ambarlarını boş verdim. Müthiş. Çadırımı buraya kurdum. Ateşim burada yanıyor. Köfte aldım, meyve suyu aldım. Köfteyi pişireceğim şurada. Vallahi bir evin bahçesine geldim. Abi yönlendirdi. Vallahi ev ya, evdeyiz bugün ya. Vallahi duş, banyo, her şey var, elektrik. Bütün imkanları var ya. Bütün imkanları var ya. Sıcak su, mucak su, her şey var. Buradayız. Masamız da var. He, şu masayı şuraya alalım. Hah. Yemeğimizi de burada yerik. Bir yemeğimizi yapalım bakalım. Çadırımı kurdum bu arada. Elektrik, elektrik her şey var ya. Burayı biraz da süpürdüm şöyle. Nasıl on numara ya. Mekanımız müthiş. Ben çok beğendim. Bir köz yapalım. Bir acıktık artık. Bir köfte möfte bir şeyler bir yapalım. Şimdi bakkaldan çöp şiş aldıydım. Şu plastik şey tahtadan. Köftelerimi bu çöp şişe geçiriyorum. Soğanlarım vardı. Soğanlarımı da attım ateşe. Hı. Oh, şöyle ateşimizi harlayalım. Evet. Toplam beş, yo kaç? üç, beş tane çöp şişimiz var aynen. Yok, bazıları bazılarına girmiyor. Çöp şiş kırılıyor ya. iki, dört. Vallahi bayağıdır yemek yemiyordum ya. Yani güzel bir şeyler yemiyordum. Köfte möfte et tarzı bir şeyler. Yok ya, bu çöp şiş. Yok ya, kırılıyor bu ya.
Oy. Aleykümselam. Bizde de hayat böyle işte ya. Nine ne ördün? Hoş geldin.
Ne yapayım? Hoş geldin.
O, o, değil mi? Ben hoş bulduk.
He.
Ben hoş geldim değil mi?
Evet.
Hoş bulduk.
He.
Ne örüyorsun ya?
Ha işte.
Benim yaşıyor.
E, eşin mi abi?
He.
Olsun ya, komşu sayılırız nine artık.
He. Gel. Gitme. Gel.
İyi ya vallahi buralar bir iyi ama abi ya.
He.
Zeynep, bunlar burada durarken de ızgara gel var.
He.
Ambarda ızgara gel var.
Bora yay yayla yaylayı seveyim mi?
Duydun ben sen.
La oraya çiçek bir yakın oraya geçti.
Nereye geçti?
Bütün oraya hani gelmedi.
Gelir.
Nereye oraya tüne? Çiçime, çiçime. Kapıyı açacaksın bunu oraya.
Al kapıyı açın lan.
Bak kapıyı da öyle geç çıkmadı.
Hani bir bu yüzde görükmüyor ya.
Al al.
Gitme, ne? Nereye kendi yerimde acaba?
Kahraman Türk oğlu sizi.
Hiç sarılma, ne, ne, ne?
<laughs> Gel bakayım buraya.
Gel.
Abim komşumuz oluyor ya.
Hani görükmüyor burada.
Yer dolaşını damlısıya yanına.
Köftelerimizi pişirmeye başladık da.
İncirden yanına dolaş.
Bakalım pişecek mi?
Gitme, ne? Nereye duruyor?
Köftelerimiz oluyor, soğanlarımız oluyor. Ondan sonra bir çayımızı koyarız.
Oradan
Keyfimize bakarız. Lan keçilere bak lan. Lan telden mi atlayacak, ne yapacak? Nine komşu komşunun külüne muhtaçtır bak ha.
He?
Bak komşu komşunun külüne muhtaçtır ha.
Olabilir.
Ha vallahi bak haberin olsun ha vallahi. Gelin bir kaşık külüsten veririm ha.
He?
Gelin bir kaşık külüsten veririm.
He?
Şöyle on tane vardı toplam. beş şiş vardı. beş şişe soktum.
Her şey lazımsa getireyim.
Ne nine?
Izgara.
Vallahi mı? Yok Allah razı olsun ya. Bir şey.
Çalı koy neden odun go go. Köz oldu mu güzel olur.
E, va vallahi mı?
He go go köz olur köz olur.
Tamam.
Tabii.
Salih abim ya.
Senin?
Benim Çatay abi.
Çağatay.
Aynen öyle. Salih abim badem verdi bize vallahi. Yavuç. Hatta bir tane bir kıralım yiyelim.
Gel gitmez gitmez gar oraya hayali. E, taş koymaya acıtıyormuş hele çocuk.
Nereye abla?
Eli yanmış el onları yakmışlar bu.
Ben ne bileyim, ben taş koydum yanmasın diye ama.
He, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Yok yok araladık gayrı bir şey olmaz.
He.
He.
Gel Boncuk.
He.
Kokuyu aldı da ondan. Ne?
Ben yatarken söndürürüm ya.
Ha.
Böyle uf.
O zaman zaten dursun ya. Su dök o zaman.
Hey hey dökerim yo yo.
Onu yerine
Oo valla
Yanma oraya gider. Bak bahçeye.
kısmetimiz iyiymiş ya.
O zaman şey olur yani. Gülen ayrı şey taş bu. Demek olmaz.
Hemen çekersin yolu.
<laughs>
Hı.
Ne güzel tatlı.
Vallahi nine çok teşekkür ederim.
Tatlı tatlı.
Allah razı olsun vallahi.
Ha.
Ben ge gelirken toplayacaktım da sonra yolda ben gelirken çok vardı badem.
Nerede? Kötüler ha. Acıdır onlar.
E?
Acıdır, tatlıyı toplamıştır el.
Yo toplamamışlar.
Var mı?
Ayvayı mayvayı toplamamışlar. Hep dökülmüş yere.
Ha.
Ayvalar, üzümler.
Sen oradan mı geldin?
He ben köyün içinden belli geldim. Tepeden dağdan indim.
Ha, cam yani. O zaman.
Cam yanına geliyor.
E, o zaman belki toplamamışlar.
E, üzümü neyim toplamamışlar. Hep valla şey olmuş ya.
Hı.
Dökülmüş yazık yere ya.
Toplarların sahipleri var.
Çürümüş artık. Toplanacak hali kalmamış. Hele bir tane bir ayva vardı. Vallahi el öyle bir meyve vermiş. Hep dökülmüş yere.
Bak sen ver bakayım buranı beni.
Ayva. He?
Ver bakayım sen öyle böyle kırılacak o.
Vallahi ne helal olsun ha.
Bak öyle.
Kapatın lifleri.
Kapattım.
Abu vallahi. Nine sen benim ikinci anam oldun. Vallahi böyle olmaz.
Ha, böyle öyle.
Alışırım gidemem bak ha.
E?
Alışırım gidemem buradan.
<laughs> Kalı kışkın zaman.
Vallahi.
E ben nasıl? <laughs> Köy bora güzel gelmiş. <laughs> Sen nereden geldin? Sidek yolundan mı?
Hmm, Sidek'ten herhalde vallahi ben de bilmiyorum ki. Bezirgan'dan.
Bora Bezirgan. Bu yolla oradan mı geldi? O kadar.
He, he Gökçeören'den geliyorum aynen.
E orası da Sidek ora.
Vallahi bazı insanlar eski ismini söylüyor ben bilemiyorum. Sidek mi Gökçeören'in ismi?
Ora ha, Sidek derler ora uyandı.
He.
Kaç tarafından geldi?
He kaç tarafından geldim evet.
Ha işte gene Gökçöre işte doğru. Tepenin bütün yüzü Sidek.
Aynen. Vallahi annem Allah razı olsun. Vallahi var ya. Anam anam. Vallahi nine böyle yapma bak. Vallahi gidemem ha. Burada kalırım bak.
Gar.
Bak evlatlık olarak alın mı?
<laughs>
He? Yalnız arsan neyim varsa kalırım.
E?
Hı?
Ki?
Malım mülküm varsa evlatlık olarak gelirim.
Oo, olmaz o zaman.
Oo.
Çocuklarım var.
Vallahi mı?
Evet.
Ne olacak? Bölüşürük sanki.
Payam kırdıysam öyle mi yapmak lazım canım?
Yalnız iyi çalışırım ha nine.
He?
Vallahi sen sen bana bin tane koyunu ver.
Hı?
Vallahi var ya otlatır gelirim ha.
Koyun, üç koyunumuz var, koyun çok yok.
Merak etme, ben gelirsem çoğaltırız. Evlatlık olarak.
Alır, o zaman bulursak öyle alacağız koyunu öyle.
Çalışır yaparız ya Salih abi, sen ben ne olacak?
İstemedim ha.
Köftemiz pişti. Ee, biraz ninemgile verdim. Oo. Dört tane bunun içine yatırayım. Ya da ya da beşinde bir somun ekmek yeter ya. Ya da bir tane de yufkaya saklayalım. Yufkaya da ayıp olmasın şimdi. Meyve suyum var. Çayımın suyunu da koydum. Vallahi meyve suyumuz patladı ya. A- acaba karıştırmamız lazım mıydı ki? Meyve suyumuzu da koyduk. Bize bir afiyet olsun. Buradayız. Ninem sohbet muhabbet. Bir yiyeyim vallahi maşallah şunu ya. Afiyet olsun şimdi bize yemeğimizi yedik. Çayımız da oldu. Vallahi şans eseri soğanları unutmuşsun ya. Vay vay vay. Soğanları da sonradan yufka ekmeğin arasına dürdüm. Oo. Oo, çayımız müthiş. Çayımız müthiş. Evet. Ben stajyer seyyah. Çayımız dolduysa artık o iş tamamdır. Bugünkü videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Buradayız. Çayımızı içiyoruz. Ateşimiz var ufak bir. Büyük yakmaya gerek yok. Üzmeyelim sonra. Hem insanlar hem kendimizi. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bu video bir sonraki günden. Sabahtan akşama kadar yağmur yağdı. Ve aynı zamanda çadırım her yerden su alıyormuş. Bir Evet, her yerden su alıyormuş. Hava durumları çok kötü. İki hafta aynı şekilde yağmurlu, şiddetli gideceğini söylüyorlar.
Bütün eşyalarım ıslanıyor. Bir yağmur yağdığında bütün eşyalarım ıslanıyor. Sesim şu anda nasıl geliyor bilmiyorum ama pek iyi geldiğini sanmıyorum. Çünkü hava durumu çok kötü. Çok zorlanıyorum burada gerçekten. Ya rüzgar, yağmur bir yana, bir de bütün her şeyimin ıslanması ve aynı zamanda ıslandığında soğuk o zatüre etkisi yapması, o çok kötü oluyor. Bilmiyorum, iki hafta boyunca yaklaşık beş günlük altı günlük yolum kaldı. E, Kalkan'dan Fethiye'ye doğru, Likya yolunun finişine doğru, bitişine doğru işte. Bilmiyorum, bu zor şartlarda aslında gitmeye hiç değmez. E, çünkü artık zevki çıkmıyor, çünkü bu zor şartlar altında sürekli yol kat etmeye çalışıyorsun. Olmuyor, bilmiyorum ne yapmam lazım, ne yapacağım ben de bilmiyorum. Şimdi bütün eşyalarım ıslandı. Tekrar e, bir başka gün ben bunları kurutmaya çalışacağım. Bunlar kuruduktan sonra ondan sonra ne yapacağım? Tekrar yola çıkacağım. Ama böyle bir imkan yok. Çünkü iki hafta boyunca yağmurluymuş. Zaten ay ço- aylar çok geçti yani, çoğu yerde kış. Bilmiyorum ne yapsam ne etsem. Hava da çok soğuk. Buradan köylüden vallahi battaniye aldım, uyku tulumun e, yorgan aldım, dışına seriyorum. Yapacak bir şey yok. Çünkü soğuktan donup ölmektense abi ne yapacaksın? Mecburen imkanları değerlendireceksin. Sağ olsun iyi insan verdi ya. Bu köyün insanını da çok sevdim gerçekten. Buradayız. Hava durumu bu şekilde. Ben de ne yapacağımı bilmiyorum. Çadırın içinde böyle bekliyorum. Huzur veriyor ama yol kat edemediğimiz maalesef o sıkıntı sürekli. Çünkü bitirmemiz gereken bir yol var, anlıyor musun? Yani tamam buradan kalayım, yedi gün kalayım, on dört gün kalayım ama bitirmemiz gereken bir yol var. Ve aynı zamanda kış geliyor ve çok soğuk. Bakalım. Herhangi bir aksi durum olmazsa tekrardan kayıt almam. Aksi durum derken yani ölecek kalacak böyle sıkıntılı durumlar olduğunda mecburen videoyu bitirdiğimizden sonra kayıt almak zorunda kalıyoruz. Sesim için de kusura bakmayın. Hava şartları yani benim yüzümden değil. Bu gelen sesler benden değil. Allah Allah. Her yerden yağmur geliyor ya. Bak hele ya. Çadırımın her yeri su alıyor ya. Allah Allah lan nasıl oluyor ya? Allah Allah şuna bak ya. Hey, abi nasıl bir hava Allah. Yapma be. Her yerine mi geldim be? Durum bu şekilde görüyorsunuz. Her yerimiz ıslanıyor. Aynı zamanda kelimeler kifayetsiz kalıyor. Hava şartları bizi zorluyor yani. Bizi yenecek mi bakalım. Tadı çıkmaz yani ya. Benim kastettiğim mesela bu zorlu süreçte daha çok devam etmenin bilmiyorum ya. Bence pek faydası olmaz. Çünkü tadı çıkmaz. Her yerin ıslak mıslak. Devam ediyorsun, olmuyor.
Bak şu duruma baksana ya, bir dakika. Şu kafa lambamı takayım. Bu benim uyku tulumum ha. Bu benim uyku tulumum. Bak. Şuna bir bak ya. Komple ıslak. <laughs> Şimdi sen gece bu kadar soğukta bu uyku tulumdan nasıl geçireceksin? Çağatay, ben de bilmiyorum. Her yerimiz ıslandı ya. <laughs> Allah Allah. Abi hiçbir şekilde koruyamıyorsun yani. Ne, ne yaparsan yap. Olmuyor, ıslanıyor yani. Bayağı da ıslandı ya. Ne yapsak ki?